Gerçekten niye böyle falan filan yazıyor, tamam.
Falan filan. Tamam.
Kanka senin telefon görüşmeni mi dinleyelim canlı yayında? Bağırarak konuşuyor ya bir de ama.
Tamam al. Altı kişilik seviyorum.
Şey yazmışlar kanka.
Oğlum şunu yapma.
Çektim ona perde. Unut beni bir sarhoş aşık gibi ben. Yaptım sürekli hep yanlış seçimler.
Oğlum niye olmuyor? Bir dakika.
Kafamda kurdum kaçtım geçmişimden. Bir hata yaptım bilirsin düzel. Kardeşim canlı yayındayım ya. Biraz ciddiyet. Dimes kutusuna dayadığım şeyi de at. Başarım hoş geldin. Kıbrıs konseri var arkadaşlar. Kıbrıs'ta olanlar varsa Mağusa'ya gideceğiz. Gelin orada beraber eğlenelim. dört Eylül olması lazım.
Tamam kapatıyorum hadi görüşürüz. Aa Behlül abi burada lan. Hadi görüşürüz.
Arkadaşlar burada bir Behlül abi var. Çok tatlı bir adam. Bir şey söylüyoruz böyle yapıyor. Okey. Yardı beni dünden beri ya. Arkadaşlar sakalım çıkmıyor benim. Çıkmasın.